Herkese merhaba, ben Ufuk Uzun. Ee, Kuşadası Kaya Aldoğan Lisesi mezunuyum. Ee, lise bittikten sonra e, iki yıllık bir e, Gazi Osman Paşa Üniversitesi e, Bilgisayar Programcılığı bölümü e, maceram var. Macera diyorum çünkü hiç aklımda olmayan bir bölümdü ve bir şekilde e, gittim ve okudum. Daha sonrasında döndüm e, ve doksan yedi doksan sekiz senesinde döndüm ve e, müzik e, aşkı bende ağır bastığı için konservatuar okumak istiyordum. Aynı zamanda e, çalgılara, enstrümanlara bir merakım vardı ve benim için e, en doğru bölüm olduğunu düşündüğüm Ege Üniversitesi Devlet Türk Müziği Konservatuarı Çalgı Yapım bölümünü kazandım. E, burada bir beş yıl eğitimimiz sürdü tabii ki. E, mezun olduktan sonra e, Yeditepe Üniversitesi'nde e, yüksek lisans, e, müzik öğretmenliği yüksek lisans yaptım. Ve e, sonrasında da bir K P S S sürecinden sonra e, müzik öğretmeni olarak İstanbul'da göreve başladım. E, hayatımın e, büyük bir bölümünü müzik e, kaplıyor. E, bunu çok küçük yaşlarda fark ettim. Bu e, içimden gelen bu sesi yaklaşık e, ilkokul çağlarındayken müzik ve sahne sanatlarıyla alakalı bir yeteneğim olduğunu e, hissettim ve bunu öğretmenlerim de gördüler. Ve o şekilde başlayan macera benim ilkokul, ortaokul, lise, üniversite sonra, sonrasında ve sürecinde hep devam etti. E, çeşitli sahne e, etkinliklerinde, müzik etkinliklerinde görev aldım. E, şu anda İstanbul'da müzik öğretmeni olarak hayatıma devam ediyorum. Evliyim. Küçük bir kızım var. iki yaşında. E, hayatının e, aslında büyük bir bölümünü e, evde geçiren birisi olarak benim için çok fazla bir fark olmadı içinde bulunduğumuz sürecin. Benim açımdan bir çok farkı olmadı. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, okul zamanı, yani eve döndüğümde genelde evde e, bilgisayarımın başında işte minik e, bir stüdyom var evde. Burası şu anda içinde bulunduğumuz ortam. Genelde vaktim burada geçiyor. Burada işte aranjeler, besteler, çeşitli müzikal etkinlikler için e, ön hazırlıklar e, yapıyorum. E, aynı zamanda İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde e, görev e, verildiğinde on, o görevleri yerine getirmeye çalışıyorum. E, bu şekilde geçiyor günlerim. E, gün içerisinde rutin işlerimi e, hallettikten sonra e, genelde e, Kendime hep bir e, meşgale buluyorum müzikle alakalı. E, neler yapıyorum? Örneğin bir e, arkadaşım benden yaptığı bir kayıt için e, bir e, gitar çalmamı istiyorsa o bana e, dijital ortamdan bu kaydı gönderiyor. Ben de e, üzerine mesela kaydı çalıp tekrar kendisine geri gönderiyorum. Bunun tabii evden yapılabiliyor olması e, benim işimi çok rahatlatıyor. Onun haricinde e, çeşitli e, marş e, e, besteleri ihtiyaçları olabiliyor. Okulların ya da işte özel günlerle ala- alakalı. Bu marşlarla ilgili ön hazırlıklar, e, altyapılar, aranjeler yapmaya çalışıyorum, yapıyorum. Geçtiğimiz yirmi dört Kasım'da bir Öğretmenler Günü bestesi e, e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından e, e, Öğretmenler Günü'ne özgü bir beste e, yarışması düzenlenmişti. Daha sonrasında bu yarışmanın konsepti değiştirildi ama benim gönderdiğim beste e, orada e, Cemal Reşit Rey e, konser salonunda e, İstanbul'da görev yapan öğretmenler tarafından seslendirildi bir orkestrayla. Bu benim için büyük bir onurdu. E, orada devlet erkanından da insanlar vardı. E, çok heyecanlıydı benim için, çok gurur verici bir şeydi. E, İçinde bulunduğumuz süreçte okulların kapanmasından dolayı, okulların kapalı olmasından dolayı ben de bir öğretmen olarak okuluma gidemiyorum haliyle. E, dolayısıyla çocuklardan uzak kaldık ama e, internet üzerinden uzaktan eğitim şeklinde çocuklarımla tekrar kavuşabiliyorum. Onlarla çeşitli e, gösteriler için hazırlamış olduğumuz şarkıların tekrar provalarını yapıyoruz. E, uzaktan ne kadar da zor olsa bir şekilde e, tekrar kavuşmaya çalışıyoruz onlarla. E, başka yıl sonu gösterilerimiz vardı tabii, onları e, yapamıyoruz. E, yapam yani toplu olarak yapamayacağımız için başka fikirler üretmeye çalışıyoruz. E, çeşitli e, evde e, evde hazırlanan, çocukların evde hazırladığı videoları bir araya getirip e, onlardan bir etkinlikler, onlardan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, önümüzde malum yirmi üç Nisan kutlamaları var. Ben de İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev almıştım bu anlamda. E, yayınlanacak olan, yani İstanbul'da bu yirmi üç Nisan'da yayınlanacak olan bir, e, bütün okullardan saat e, sabah aynı saatte yayınlanacak olan bir e, bir iki bestenin, yirmi üç Nisan'la alakalı bir iki bestenin aranjelerini burada ben yaptım. Ve onlar, e, onların hazırlıkları tabii e, Zaman aldı. Bu süreçte uzun zaman, yani bir iki aydır, üç aydır bunlarla uğraşıyordum. E, ve e, tabii sürecin bu yöne dönmesiyle, evde eve dönmesiyle biz de e, başka fikirler üretmeye başladık. Bunları e, çocukların kendileri internet ortamından e, videolarını kaydedip bize göndermeleri ve biz, bizim bunları birer kolaj haline getirmemiz gündeme geldi. E tabii insan e, bir şekilde bir çözüm bulmaya çalışıyor açıkçası. Şu anda korona günlerinde evde olmasaydık e, muhtemelen ben yine <laughs> ben yine evde olacaktım. Çünkü işlerim, işlerimin çoğunu evden e, hallediyorum. E, stüdyoya gitmem gereken günlerde, başka profesyonel işler için stüdyoya gitmem gereken günlerde yine gidiyorum. Tabii giderdim ama bu e, daha seyrek olan bir şey. Çoğunu, zamanımın çoğunu evde geçirdiğim için yine de e, işimi yine evde yapıyor olacaktım. E, tabii insanın küçük bir kızı olduğu zaman da e, evin içerisinde bir şeyleri yap- yapmak çok da kolay olmuyor. Ama bir şekilde e, biraz onunla oynayarak, biraz onun işte dışarı çıkartarak, hava aldırarak, biraz evin işleriyle ilgilenerek, biraz kendi işlerimle ilgilenerek e, arayı bulmaya çalışıyorum. KUAKMER e, Kuşadası için bir değer, Kuşadası'nın tanıtımına, Kuşadası'nın e, bir marka olmasına büyük katkıları olan bir kurum. Zerrin Bağcıvan hocamız e, benim de lisedeyken e, kendisi öğretmenimdi. E, birlikte tiyatro gösterilerinde e, benim de benim de görev almamı sağlamıştı kendisi. Çok e, kıymetli, çok saygı duyduğum bir e, insandır kendisi. E, böyle bir kurumun Kuşadası'nda var olması e, büyük bir e, şans. E, bu anlamda e, tabii e, Özer Arabul'a da e, büyük e, minnetlerimizi sunuyoruz. Onu rahmetle anıyoruz. E, e, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.